Sofi meşrep yani böyle tarikat ehli gibi görünen fakat onların tarikatların içerisine sızmış bazı kahpe münafıklar.
Evet.
Yani o zaten tarikatın içerisine aynı zamanda onlar ajan muhbir olarak girerler.
Evet.
Yani kahpedir onlar, bilemezsin.
Evet.
O der ki ben falanca kişilere düşman karşıyım, onun için sizin tarafınıza geçiyorum der. Mesela gider Mahmut Hoca'nın cemaatine girer.
Evet.
Falanca kişiye düşmanım ben der.
Evet.
Onun için yanınıza geldim der. Halbuki orada istihbarat faaliyeti yapıyordur o kahpe. Onu da bildirecektir. Muhbir.
Evet.
Yani Müslümanları mağdur durumda bırakmak için. Mesela gider Şeyh Nazım Hocam'ın cemaatine gider. Ben der falanca kişiye düşmanım. Sizin aranıza geldim. Böyle böyle bir durum var. Ben sizden yanayım. Ben onlara da karşıyım. Onlara da karşıyım. Sizi çok seviyorum. Siz bana destek verin. Siz doğru yoldasınız. Ben de bu kişilere karşı tavır alıyorum der.
Evet.
Tabii böyle kişiler hemen anlaşır. Münafıkları anlarlar. Ehli hal. Yani her iki de ama genel meşrepleri böyledir.
Evet hocam.
Yani bir mesela bana adam gelse Şeyh Nazım hocamıza düşman olarak yanıma gelse ben onun kalleş olduğunu anlarım.
Evet.
Münafık olduğunu anlarım.
Evet.
Mahmud hocamın cemaatine karşı da mesela gelse de ki ben oradan geldim. Ben onlara düşmanım. Mesela Mahmud Hoca'ya karşı düşmanım.
Evet.
Ben onların bir açığını kolluyorum. Sizi de çok seviyorum, yanıma geldim derse ha derim bu münafık.
Evet.
Bu sahtekar, bu kahpe. Orada onu yapar, burada kim bulur neyi yapar derim.
Evet.
Değil mi? Böyle alçaklara karşı çok uyanık olmak lazım.
İnşallah hocam.
Tabii. Aa ne kadar iyi. Ne güzel bak. Onlara düşmansın. Demek ki bize de dostsun kafasında oldun mu?
Evet.
Koynunda yılan beslersin.
Evet hocam.
Yani orada kahpelik yapan orada da kahpelik yapacaktır. Orada da kahpelik yapacaktır. Yani kahpenin artık adı konmuş yani.
Evet.
Kahpe oradan leş kargası gibi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya seke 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 hoplar böyle şey gibi.
Evet.
Leşin içinde hoplar gider. O leş haliyle de Müslümanların yanına yanaşmaya çalışır. Müslümanlar çok uyanık olacak.
İnşallah hocam. Evet.
İnşallah.
Böyle dönme kahpelere karşı çok çok dikkatli olacaklar.
Evet inşallah.
Ama hüsnü niyetle, samimiyetle tabii ki şey yapabilir bazı Müslümanlar. Ama herkesi seviyordur, herkese karşı saygısı vardır. Nasibim yokmuş der, ben sizin yanınızda nasiplenmek istiyorum der. Sevgiyle yanaşır, bu ayrı, bu güzel.
Evet.
Ama kahpelik yaparak geliyorsa bunun açıklaması yoktur.
Evet hocam inşallah.
Yani buna sevinç duymak değil, bunu çok tehlikeli bulmak lazım. Bakın mesela ben nereden aklıma geldi?
Estağfurullah.
Son zamanda münafıklar Müslümanları birbirine düşürme yönünde bir faaliyet göstermeye başladılar.
Evet hocam.
Bunlar böyle hani sırtlanlar olur ya, böyle sırtını çıkararak tin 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 oradan oraya gider, oradan oraya gider veya kötü böyle kokmuş sırtlanlar vardır, yırtık sırtlanlar.
Evet. Evet hocam. <laughs>
Öyle bir şey içerisindedirler.
Evet.
Cahil cühela bunu fark edemediğinde büyük bir tehlikenin içerisine girerler.
Evet.
Çünkü bu mahluklar kin Ve kan saçarak gezerler.
Evet.
Onun için yani böyle tiplerde mesela var diyelim İskender Paşa cemaatinin olabilir veya herhangi bir topluluktan olabilir. Yani böyle onlardan laf getirerek onlara karşı nefretle geldiyse burada çok derin düşünmek lazım.
Evet.
Çünkü hani derler ya, köpek bile derler değil mi, sahibine karşı kahpelik yapmaz.
Evet.
Yani köpekte bile yoktur böyle bir şey. Böyle kahpelik yapanlara karşı çok uyanık ve dikkatli olmak lazım. Yok bana bir şey yapmaz dersen tahmin edemeyeceğin şekilde başını belaya sokar.
Evet hocam inşallah.
İnşallah.
Nitekim bak bu bizde mesela bir yer olmuştu. Bizim yanımızdan ayrılanlar olmuştu. Bir Bediüzzaman talebelerinden değerli bir büyüğümüzün yanına gitmişler. Demişler işte onlar çok kötü, onlara biz karşıyız. İşte şöyleler, böyleler, olumsuz konuşmuş. Siz biz çok seviyoruz hocam demişler. Sizin rahle-i tedrisini intisap etmek istiyorum. O da buyurun evladım demiş. Allah razı olsun. İyi yaptınız, hoş geldiniz demiş. Sonra Hoca Efendi'yi cinsi sapıklıkla suçladı bu kahpeler, bu alçaklar.
Evet hocam.
70 yaşındaki insanı
Evet.
tuzağa düşürdüler. Mahvettiler adamcağızı. Öldürüyorlardı neredeyse.
Evet.
Allah.
Malını mülkünü elden aldılar. Sokağa atmaya kalktılar. Evinden dışarı atmaya. Ki çok mübarek bir insan. Dar bela yetiştim böyle.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Dar bela yani.
Evet hocam.
Yani darda kalmış insanın o belalı üstüne gelmiş belanın üstüne gittim.
Evet.
Hocam.
Aman dedim hocam bu kahpeler hiçbir şey yapamaz. Biz sizin yanınızdayız. Size sahip çıkıyoruz dedim.
Maşallah hocam.
Dışarıya atmalarını engellettirdik. Diğer yaptıkları bu iftiralarını da geri aldırttırdık. Sözlerini geri aldırttırdık. Akıl almaz rezillik.
Maşallah.
Kardeşim şimdi bak bunu akletmeleri lazım. Şimdi kahpelikten gelen değil mi adamın kahpeliğe devam edeceğini anlamamak zor mu?
Evet. Değil hocam.
Alışmış.
Evet.
Alışmış kudurmuştan beter.
Evet.
Senin gözünün yaşına bakar mı adam?
Evet hocam.
Çok kötü bir tecrübe oldu ama baktı onun şeyine.
Evet.
Onun için buna çok özen göstermek lazım.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Yani bu denemeye gelmez bunlar. Çok kalleş kahpe insanlardır.
Evet hocam.
Muhbir tinetli ve çok alçak olurlar. Yani bunlar mala, mülke, dünyaya gözünü dikmiş aşağılık mahluklar.
Evet hocam.
Yani bunun şakası olmaz adam. Tahmin edemeyeceğin şeyler yapar. Akla yani diyor, Bediüzzaman diyor aramıza diyor hafiye göndermişler diyor Bediüzzaman. Bediüzzaman'ı da çok yapıyorlar.
Evet.
Hafiye göndermişler. Tahari ediyor diyor. Müslümanların bir açığı gediği var mı kendilerince? Yani ihbar edilecek olumsuz kamuoyunda ve infial meydana getirecek bir iftira için, bir oyun için ararlar diyor Bediüzzaman. Hatta yılan suretinde gördüm diyor. Yanımdan geçti diyor böyle. Yılan suretinde göründü bana diyor. Değil mi o konuşmada?
Evet. Evet hocam.
Onun için oh ne iyi falan mantığı olmaz.
Yani tahmin edemeyeceğin rezillikler çıkartırlar.
Evet hocam.
Ki bak burada bize karşı bir şeyleri bunların kendilerince olmaya çalıştı ama Allah ayaklarına doldu. Ama bak ya gittikleri yerde çok büyük tahribat yaptılar. Allah diyor ayette. Onların diyor başınıza dert açmaktan bela, bela açmaktan başka bir işleri yaramazlar diyor.
Evet hocam.
Onun için nereye gelirse Müslümanların bunlardan kaçınması gerekir.
İnşallah.
Böyle mahluklardan.
İnşallah.
İnşallah.
Bakacak kahpe davasını satmış hemen aman diyecek.
Evet hocam.
Tabii ki din adına gelecektir. Tabii ki Allah adına gelecektir. Tabii ki takva adına gelecektir. Buna kanarlarsa çok büyük hata yaparlar.
Evet.
Yani zaten münafığın başka kullandığı silahı yoktur.
Evet.
Yani Müslümana gelince zaten Allah'ın adını anarak geliyorlar. Ayet var. Ayetler hep söylüyor. Allah adına yemin ederek diyor. Başlıyorlar sözde. Ayet var.
Evet.
Yemin nedir? İnsanları en etkili eden şeylerden mesela yemindir. Demek ki insanlara en etkili olacak sözleri söyleyecekler. En hassas damarlarına yaklaşacaklar ve takva adına yaklaşacaklar. Hz. Musa devrinde münafıklar takva adına yanaşmıyorlar mıydı?
Evet hocam. Takva.
Ve Hz. Musa'yı takva olmamakla suçlamıyorlar mıydı?
Evet.
Peygamberimizi münafıklar takva olmamakla suçlamadılar mı?
Evet hocam.
Kendilerinin takva olduğunu iddia ediyordu münafıklar. Dini titiz yaşadıklarını iddia ediyorlardı. Peygamberin taviz verdiğini iddia ediyorlardı.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet hocam inşallah.
Ve dünyaya meylettiğini söylüyorlardı münafıklar.
Evet.
Ve Allah onları helak etti.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Onun için bu konuda çok uyanık ve titiz olmak lazım.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.